Emir ve bugün Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Neydi buranın adı? Jockey Build serverındayım. Ha, şöyle girelim. Dur lan. Heh, gir. Başlayalım. Böyle laglar var oyunda. Hala çözmüş değilim niye böyle bir laglar var ama yani olsun, boşver. Ha. Ben burada şimdi böyle survival yaparım. Girme girme girme, çık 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 çık. Hayır hayır hayır, çık. Kuzenim geldi ya. Gelin. Sen de gel. Ben buna bir Diamond Sword'la bir karşılama yapayım. İlk ve hatta yok, demir. Yani. İşte bunun nereden geleceği belli olmaz tehlikenin. O yüzden her şey zıt bilecek. Yapacak bir şey yok kardeş. Bizde ortam böyle diyecektim. Bizde hakikaten ortam böyle. Kırılmıyor ya. Lan çık. Gel lan buraya. Lan. Kırılmıyor mu lan şuna? Bana gel oğlum. Gel bana. Aa, yendim lan. Ana yendik. <laughs> Beleş oyun kazandık. Neyse bir daha oynayalım bakalım arkadaşlar. Beleş oyun kazanmak böyle bir şey ya. Ne kadar tatlı. Ay, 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 ay. İki kişi var. Şöyle açalım. Böyle gelenleri görürüz. Ben gitmek istiyorum. Ben uçacağım aşağı. Ben aşağı uçmak istiyorum. Tamam işte oyun başlar. Şöyle yapalım. Oyun başlıyor gibi. Life da öyle.
Ha. Tamam, o gelene kadar ben gidersem. Çok iyi. Çok iyi de chestler açılmıyor. Bug var bu arada. Lag var ya. Üf. Yine mi böyle oldu ya? Gel lan go go. Go go gel. Go go. GG go go. Gel gel. Gerizekalı. Bye bye. Bye bye. Tamam. O da öldü. Evet arkadaşlar, iki kere beleş oyun kazandım. <laughs> GG yazalım şöyle. GG. Bir tane daha oyun oynayalım. Bunu da beleşe kazanırız artık. Veyahut da bunu kaybedelim. Bilmiyorum. Ben şarjda oynuyorum. İşte yani. Şarjda oynamak böyle. Oha, 16 şey mi? Ana 6 goldmuş onun. Gold dolu. Altın dolu ora. Of. 5-6 kere video çektim renderle. Ama atamadım. Ya şu edit. Aa, düştüm. Edit çok berbat ya. 12 saat aktarım yapıyor ya. Bu arada arkadaşlar, tasarımcımız İrem biliyorsunuz, kuzenim. Neydi? Neydi? He. Onun yaptığı resimler, hani sistem üzerinde yaptığı resimler, konsoldaki resimler, yani işte anladınız. Öyle tasarımcı nasıl olsa nasıl olsa nasıl olsa nasıl olsa. Go game game, dur, yanlış yazdım. La go game go, heh, yerler. Evet, lag oldu ilk.
4 oyunun ikisi beleşe, bir tanesi kendimiz düştük. Evet, o gelsin biz de atalım. Nerede lan? Görünmedim pislik. Pislik sen görünmedin. Lan neredesin? Gel. Vuramıyorum. Lan ne oldu? Lan vuramadım be. Üf, hassaslığı full yapacağım ya. Başlarım böyle oyuna. Of, böyle de hiç oynanmıyor. Yine birazcık daha açalım da. Yani gördünüz değil mi arkadaşlar ne oldu? İşte bunlar yüzünden ben video atamıyorum. Hani LBSG'de de hani oyun oynuyorum, tam gelişiyorum. Yani videoyu açıyorum, tam gelişiyorum, adamlar çat diye öldürüyor, videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Hani niye böyle yapıyorlar ben anlamıyorum. LBSG'de bu arada gelmeyecek bugün yani. LBSG belki hiç gelmez yani. O kadar sinirlendirin. Evet, sinirlendim ki oyuna. Yani LBSG'ye artık bir şey yapmaları lazım. MCSG gibi oldu. Hani berbat oldu. Onu da söyleyeyim. Hani MCSG bilgisayardan oynanıyor biliyorsunuz. Keşke telefona falan gelse. Da onun yerine Lifeboat yapmışlar. Ya başlarım böyle oyuna ya. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün Cesur Top bir daha gelebilir. Bir daha dediğim yani ilk bölümü gelebilir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.